Saat on. Şuralardan bir yerden geliniyor bizim kütüphaneye. Konumu da ifşa etmiş oldum. Neyse, az önce çöpten yemek toplayan bir amcaya muz falan verdim. O da yok ben tavuklarıma topluyorum dedi. İnşallah tavuklarını topluyordur. Her neyse, yine çalışmaya çok geç başladık. Ama çalışacağız. Beş buçuk saat çalıştım. Şimdi eve geldim. Çünkü altta kütüphane kapanıyor. Hoş geldiniz. Bugün sekiz saat çalıştım maalesef. Ee, ama hani günü yüzde yüz verimli geçirmediğim için zaten kütüphaneye on gibi falan gittim. Ondan sonra kütüphaneden gelince bir saatlik mola verdim. Sonrasında akşama doğru hiç çalışamadım. O yüzden hani o verimsizliğe, o vakit kayıplarına rağmen eh işte falan diyorum. Ee, şu anda yaptıklarımı yazdığım bir defter vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. O sırada eğer bugün videonun başına eklediysem size bir anımı anlatayım. <laughs> Çok saçma bir anı da ben küçükken e, yaşlı olan herkesin dilenci olduğunu sanıyordum. O yüzden bir kez işte alışverişe gitmiştik. Alışveriş dediğim de böyle kıyafet falan bakıyoruz. Orada işte oturan bir teyze vardı. Hani herkes yani oğlumu ne kıyafet alıyordu işte. Oturuyordu, onu bekliyordu. Ben de dilenci sandığım için tüm paramı ona vermiştim. <laughs> Yani neyse. Alakasız bir anıydı bu da. Ee, yazdığım defteri de bulamadım. Neyse, bugün ne yaptığımı hatırlayayım hemen. Bir iki saat falan geometri çalıştım. Sonrasında e, Türkçe denemesi çözdüm bir tane. Türkçe değil de yok, paragraf denemesi çözdüm Bilgi Sarmal'dan. Sonra e, bir tane üç D'nin yedinci A Y T fen denemesi çözdüm. Bence çok güzel denemeydi. Kimyasında çok zorlandım ve e, şey çok iyiydi. Hoca çok güzel çözmüş. Hani açıklayıcı konu özeti yapa yapa çözmüş. Onun böyle hani yapsam bile not aldım, izledim falan. Onu analizle birlikte bayağı uzun sürdü. İki tane üç D'den A Y T matematik denemesi çözdüm ve üç D'nin A Y T matematik denemesi bitmiş oldu ama benimki iki bin on sekiz iki bin on dokuz basım. Ee, <laughs> yani bilmiyorum, bunu belirtmek istedim. Çok eski bence çünkü çözümlerini falan çok zor buldum. Bir de şu anki üç D'de öyle bir mi bilmiyorum ama e, ben A Y T geometri, yani A Y T denemelerinin geometri kısmında aşırı zorlanıyorum. Yani mesela matematik kısmından iki üç yanlışım geliyor. Yani otuz soruda mesela diyelim ki bir iki yanlış yaptığım oluyor şeyde, matematik kısmında A Y T denemelerinde ama geometri kısmında bazen bir iki tane falan işaretleyebiliyorum. Yani ben şahsen çok zorlandım. Bu şekilde başka ne yaptım? Başka şeyler de yapmış olmam lazım. Ee, Eyüp Bey'in permütasyon kombinasyon olasılık videosu var on iki saatlik, ona başladım. Onu böyle hani e, aslında fasikül çözecektim. Çünkü hani garanti olsun, net kaçırmayayım istiyorum. Sonuçta bir dört beş soru geliyor permütasyon kombinasyon binom olasılıktan hem T Y T hem A Y T'de geldiğinden dolayı. Ee, ama fasikülle çok vakit kaybı olur diye düşündüm. on iki saat daha <laughs> şey katlanabilir, insancıl geldi. Ee, onu işte ilk kısımlar çok kolaydı yani bir yarım saat kırk dakikasını izlemiş olabilirim. Onun dışında çok fazla matematik soru çözümü videosu falan izledim.
Ama başka şeyler de yapmış olmam lazım benim bugün ya. Şu anda çok az şey yapmışım. Ha, analitik çözdüm. Bayağı bir yirmi otuz sayfa çözmüşüm. yirmi otuz sayfa bayağı oluyor mu bilmiyorum ya. İşte bir on test çözmüşümdür analitik apotemiden. Başka ne yaptım? Başka bir şey yapmadım herhalde. Ne yaptım hatırlamıyorum şu anda. Hmm, <laughs> bu şekildeydi sanırım. Bu şeye rağmen hani en azından onda gidip işte boş yapıp akşam da yine çalışmayarak sekiz saat olduysa yarın erken kalkıp erken gidip daha güzel inşallah on bir saat falan çalışmak istiyorum. Bu şekilde aslında hani e, yaptığım şeyleri biraz adam akıllı yapmaya çalıştığım için vakit aldığından dolayı e, çok bir vicdan azabı çekmiyorum. Mesela A Y T fen denemesinde böyle konu tekrarı gibi yani. Yani yapamadığım her şeyin konusuna tekrar baktım, döndüm, not aldım, soruları kestim falan. E, tabii yine de olması gerekenden uzun sürdü. Bilmiyorum. Öyle ortalama bir gündü. Daha iyi olabilirdi. Daha iyi olacak inşallah. Yani bu aralar çok motiveyim. Yani inşallah böyle devam eder. Çünkü şey işte geçen sene sınavdan sonra şeye çok şaşırmıştım. Ben, ben kanalıma rastgele video atıyordum ve benim geçen sene çok uzun bir süre on iki abonem vardı. Ee, ondan sonra yılın sonunda yani benim de her videomu yorum yapan bir çocuk var. Yılın sonunda Nurçin işte senin videolarını izliyordum, çok motive oluyordum. Bininci oldum falan dedi. Ee, çok şaşırdım. Sonra işte Instagram'dan falan da konuştuk. İşte Hacettepe Tıp'a gitmiş. Ee, <laughs> şu an var ya çok uykum var. Ne anlattığımı da bilmiyorum gerçekten. Onu neye bağlayacağımı da unuttum. İşte valla çok boş yaptım ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok uykum olduğu için bu videoyu daha devam ettirmeyeyim. Yarın daha güzel bir video ile geliyorum inşallah. Görüşürüz.